Efendim?
Seni torunun ve arkadaşları dövdüler mi?
Kapının önünde duruyordu. Oğlanla ikimiz duruyorduk. Bir araba geldi durdu.
Evet.
Durunca oğlan bir şey mi dövsün bir şey mi etti. Arabadan indiler iki kardeş. Yanında da iki tane arkadaşı var.
Evet.
Hüseyin'i araya aldılar. Depme yumruk vurmaya başladılar. Ben de ne diyorsunuz falan dedim.
Dursun'u mu dövmüşler?
Hayır, Hüseyin'i.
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 Ne diyorsunuz, ne diyorsunuz? Geliyor kapının önünde, yani yanlarında.
Dursun Hanım.
O zaman bana Allah... Ben dedim oğlum doğru oturdum, gelin bana dövün oğlum dedim. İki arkadaşı yakıp tuttular. Zapt olmuyor. O gelip bana dövmeye geliyordu ha.
İşte bu ince
İki arkadaşı. İkisi olan dövdüler.
Ya bunu el kalkar mı? El kalkar mı?
Yani şu konuştuklarımız var ya, ben utanıyorum bunları konuşurken.
Bunu yeni de öğreniyoruz.
Bu, bu ama suç
Şu konuştuklarımız hocam suç ama
Olmuyor
yaşında.
utanıyorum yani şu toplum, bu güzel toplum. doksan yaşında bir baba kırk sekiz yaşındaki özel evladını, epilepsi hastası, kendini koruyamıyor. Kimden koruyor? Karısından, kendi çocuklarından ve onun arkadaşları dövmesin diye gelin beni dövün dedi.
Kucağında büyüttüm, düştüm, kollarımı kırdı, sırtlarımı yaşa getirdim, askere gittiler.
Torunlarımı kucağımda büyüttüm diyor.
Dövdüler.
Kendini dövenleri.
Eve
Evet, hepimizi karşısına aldı. Onları kucağında
Şimdiye kadar bize bir şey söylemedi.
Şıhlı amca, sen senelerce kendi evini ona verdin ki rahat etsin.
Evet.
Huzuru bozulmasın. Sustun gördüklerine ve en sonunda bu mu oldu?
En sonunda bunu mu yaptılar dedi.
Yaptılar işte, hala da yapıyorlar.
Hala yapıyorlar.
He.
Sen ama yine bayramda git çocuklarınla bayramlaş demişsin Hüseyin'e, öyle mi? Sorar mısın?
Bayramda git bayramlaş dedin mi?
Kime?
Hüseyin'e.
Hüseyin'e. Git çocukların.
Bayramda git bayramlaş demişsin.
Ha.
Oğlum gidersen çocuklarına bayram gitmek. Akşam olunca dışarıda kaldığı için bunun evine geldik. Onun evine gitmeyince eve çıkık.
Kendi bile gidiyor oraya yani.
O gece. O gece eve gitmeyi istemiyor, korkuyor, dövüyorlar. Evine Gitmeye korkuyor.
Korkuyor. Evine gitmeye korkuyor Hüseyin.
Oğlum eve git diyorum.
Lütfen canlı bağlantı hazırlayın. Dursun Hanım'a söyleyecek, çok merak ediyorum.
Eve git oğlum diyorum. Yani eve git diyorum.
Yok yok yok, gitmek istemiyorum.
Köy Antep'e geldim.
Eve de gitmek
Ben eve gitmem diyorum.
Dursun Hanım hattaymış, canlı bağlantıda değil ama telefonda.
Uşak.
Dursun Hanım.
Torunlarımı da bıraktı. Kendi diyor. Kendi sile sile benim de kendi diyor.
Dursun.
Avrat diyor.
Hadi yanımda susturmayacağım.
Dursun Hanım. Bakın siz buradakilere yalan söylüyor diyorsunuz ama pek çok telefon var.
Tamam canım.
Yayın hepsini ben bağlayamam, zamanım yetmez. İnsanlar sizin de çocuklarınızın da çocuklarınızın arkadaşlarının da e, hem dedeyi hem eşiniz Hüseyin Bey'i dövdüğünü gördüklerini söylüyor.
Kim söylüyor bunu?
Aha buradakiler söylüyor. Bunları duymadınız mı?
O davaları Allah belasını versin.
Telefona bağlanan söylüyor.
O davaları ne yaptıracaklarını bilmiyorlar.
Bakın ben konuşma üslubunuzla ilgili sizi defalarca uyardım. Yapmayın, böyle konuşmayın.
Niye gizli bağlanıyor konuşan? Açık açığa konuşsun.
Ne, ne diyor ben duymuyorum.
Benim oğlum geçen sene askerdi, bir de sefer yalanı söylemez.
Şıhlı amca anlatıyor daha önce.
Askerdi, şimdi mi çıkıyor bunlar? Orada niye şikayet etmemişler öyle bir şeyse?
İşte düzen zaten hata orada işte. Zamanında şikayet edilmesi gerekiyor.
Zaman da demedi.
Ha onda niye etmemiş? Bu yalan olur da bu kadar yalancılık olmaz İnci Hanım.
Tamam soracağım. Bir bekle soracağım. Şıhlı amca sen söyler misin?
Şikayet olmaması eylemin olmadığı anlamına gelmez.
Ee, seni dövdüler ya, Hüseyin'i de dövdüler. Niye şikayet etmediniz zamanında? Gürcan Hanım sorar mısın babana, duyamıyor beni.
Gittim karakola gittim.
Ha?
Karakol gittim. Para verdim. Dedim böyle böyle dedim. Oğlumu dövdüler dedim.
Evet.
Adam dedi ne yapayım da dedi. Karalık yeri yok dedi. Yaralı yeri yok dedi. Şahit de yok dedi.
Ayrıca da bir saniye. Şimdi Şıhlı amca anlatıyor ama zaten
Şahit de yok dedi. Ne diyeyim ben dedi.
Hadi.
şikayet edilmiş. Karar da verilmiş. Senin oğullarının iki ay uzaklaştırma kararı var evden, babalarından.
Ya tamam.
Ama onlar gitmiyor evden.
Benim oğullarım dövmedi.
Hüseyin Bey gidiyor.
Baksana İnci Hanım.
Efendim?
İstediğiniz kadar iftira atın. Bu Hüseyin neredeyse çıkacak.
Ben iftira atmıyorum. O belgeyi odamda unuttum.
Beni dinliyor musun?
Bir daha getirir misiniz bana çocuklar? İftira atmıyorum.
Beni dinliyor musun?
Belgeyle konuşuyorum. Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinin sonuna kadar yargı kararlarına saygı duyduğumuz o kararlarından biri. Diyor ki çocukları işte zarar vermekten, darp etmekten iki ay uzaklaştırma kararı. Hüseyin Şahan'ın çocuklarıyla ilgili bu karar. Şu anda oturdukları evde olmaması gereken onlarken ne oluyorsa baba kayıp, onlar o evde. Biri askerde. Bu kararı ben çıkartmadım.
Mayıs tarihli karar.
İstediği kadar yalan atar, iftira atar, atsın. Allah kendine bir şey verecek. Onlar
Dursun, Dursun Hanım.
İftira oluyor, ben anlamadım. Bu memlekette ya.
Dursun Hanım.
Bu memlekette yetkili yok mu?
Mehmet sen çok oluyorsun ha.
Kesmeyin benim sesimi lütfen. Kimseye küfür etmiyorum, iftira atmıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde yetkili makam, kurum, kişi yok mu? O yüzden biz buradayız. Yasa çerçevesinde çözülsün diye buradayız.
Mehmet benim yanımda mıymış?
Ama bir karar
Dövüş
Bu memleket...
var Mehmet.
olduğunda Mehmet
Bir dakika, alınan bir kararla ilgili de Dursun
Mehmet Mersin'de dostum yanındaydı.
Dursun Hanım.
Hanım'ın yorumu ne anlama geliyor?
Dövüş hiç olmadı. Şimdi mi çıkmış hepsi dövüşü meydana?
Dursun Hanım. Dursun Hanım. Bak Mayıs'ın on dördü veyahut da on beşinde e, Hüseyin Bey'in şiddet görmesi üzerine emniyet ifadelerinizi almış ve sizden, bakın sizden, sizden ve öz çocuklarından korumak için uzaklaştırma kararı vermiş.
Ha komutanı arayın, arayın.
Sizin ve çocuklarınız için. Yani Hüseyin Bey'e yaklaşmayın. Yaklaştığınızda on gün hapse girersiniz. Bunu veriyorsa sizin kesinlikle bir şiddet eyleminiz olmuştur. Bak bir şey daha söyleyeceğim sana. Lütfen bekle benim sözümün bitmesini.
Bekliyorum, dinliyorum.
Ben dün dedim ki burada e, Hüseyin yalan söyler mi? Herkes dedi ki Hüseyin çocuk gibidir. En ufak bir yalan ağzından çıkmaz.
Dedim ki pek Mehmet de bana şunu söyledi. Dedi ki Hüseyin dayımın bir ses kaydı var. Çocuklarımın kendisine bana vurduğuna ilişkin. Çocuklarım burama burama ayaklarıyla vurdu gibisinden. Şimdi bu adam yalan söylemiyorsa sen çocuklarına sanki babalarını dövdürtmüş veyahut da buna izin vermiş bir anne gibisin, haberin olsun. Buna müsaade etmiş bir anne gibisin sen.
Ben öyle bir şey yapmadım. Çocuklarım da yapmadı.
Müsaade etmişsin sen çocuklarının babasına vurmasına, dedesine
Onu söyleyen
Hayır.
vurmasına müsaade etmişsin sen.
Dur, Dursun Hanım, bakımından siz
Çocukları, çocukların arkadaşları iddiaya göre.
dinliyor beni.
sorumlusunuz. Bu, bu yüzden para almışsınız, maaş alıyorsunuz, bakacaksınız diye.
Dinliyor mu beni? Hüseyin
Görevinizi yerinize getirmemişsiniz.
Hüseyin her kişinin aklına uyduğu için yuvasını yıktı.
Bir kere görevi ihmal. Hatta kötüye kullanma suçu da var işin içinde.
Her kişinin aklına uyduğu için yuvasını yıktı. Benim
Yani
Bu arada
yuvamı
siz çok kötü
hocam,
yıkanın da yuvası yıkılacak.
duruma düşeceksiniz. Bence ne olduğunu söyleyin bir an önce bildiklerinizi.
Dursun Hanım bir telefon daha var. Kim söylüyor diyorsunuz ya, bakın dikkatlice dinleyin. Hocam önemli bir şey bahsettiniz. Onların bakımdan anladığı şey karnını doyuruyorduk. İfadelerde hep o şekilde, yani gerisinde bir şey yok.
Olur mu? Korumak, kollamak.
Bütün sorumluluk artık birine bakım kararı almışsanız size aittir.
Bakımı. Tabii.
Onu her tehlikeden korumak zorundasınız.
Tabii.
Kendine de vereceği bir zarar varsa ondan da.
Tabii.
Telefondaki konumuzu bir dinleyelim, o bakalım neler anlatacak. Alo.
Açayım canım.
Merhabalar.
Dinliyor.
Merhabalar.
Merhabalar.
Buyurun.
İhbar verecektim de ben Hüseyin Şahan'la ilgili.
Efendim?
Hüseyin Şahan'la ilgili ihbar verecektim.
Buyurun, buyurun, dinliyorum ben sizi, buyurun.
Ee, ben onun nesini burada gördüm. Parkta çocuklarıyla beraber darp ediyorlardı.
Evet.
Ee, hem o Şıhlı amcayı kafasından e, sorunu vardı. Onu da dikiş atıldılar.
Çocukları da artık diyordu.
Çocukları parkta onu darp ederken mi gördüm diyor.
Evet.
Ne zaman gördünüz?
Evet, hem e, Şıhlı Valla ya pek hatırlamıyorum onu ama biz zaten onların yani yakınlarındayız evlerinin. Ee, kadın sürekli parkta gelip bağırıyor.
Hüseyin'e mi bağırıyor?
Evet, e, Hüseyin abi gösterdi, açtı bacaklarını, morluklarını biz gördük.
Bacaklarında morluklar gördünüz.
İnci Hanım.
Evet, Şıhlı amcanın da kafasını, evet Şıhlı amcanın da kafasını darp etmişlerdi, ona da dikiş atılmıştı.
Yani buna birkaç kere mi şahit oldunuz? Hey, Şıhlı amcanın başına dikiş atıldı.
Ha,
İnci Hanım.
Evet.
hanımefendi bunu yetkili makamlara da şahitlik yapar mısınız?
Polise.
Sorun yok, yaparım ben.
Bu, bu çok önemli çünkü direkt
Lütfen. Bu çok önemli.
Bakın.
Bravo size.
alınması için.
Diyenleri arasında şahitlik
Bravo size.
Bir de bir de bakın.
yapmasın. Yalanı söylemesinler. Benden tarafı niye bağlamıyorsunuz?
Nasıl nasıl baş edebiliriz diyoruz ya, ancak böyle işte kulaklarımızı gözlerimizi kapamadan. Şimdi fark denilen şey.
Benden tarafı niye bağlamıyorsun İnci Hanım?
Efendim?
Benden tarafları niye bağlamıyorsun? Sen de o tarafı tutuyorsun. Orta...
Taraf benden taraf isteyen buyursun bağlansın. Dursun Hanımcığım, hatta buyurun gelin diyoruz.
Beniler bağlanıyor. Niye tutup benileri açmıyorsun?
Hatta buyurun gelin diyorum. Bakın şimdi biri daha bağlanacak, ne anlatacak bilmiyorum ama onun öncesinde bakın arkadaşlarımın röportaj yap.
Niye dün Filiz aradı bağladın? Bugün şu Filiz, gene Filiz konuşuyor.
Dursun Hanım.
Gene Filiz konuşuyor.
Ben hiç konuştum İnci Hanım.
Yalan söylemesin.
Dursun Hanım. Şimdi
Karşıma iki tane üç tane okumuş adam oturtmuşsunuz. Ben okumuş değilim.
adam tutmuş.
Ben gelen oturuyor, geliyor, söylüyor de ne yetti de.
Ya dinletmeyin Türkiye'ye şu kadını ya.
Kedi
Kesin.
Bu saçmalıyor ama yani
Sessizlik yapmasın.
Dursun Hanım, e, bir şunu söyleyeyim.
bu mantıklı bir şey söylemiyor ki.
Elimdeki Türkiye Cumhuriyeti Mahkemesi'nin Gaziantep birinci Aile Mahkemesi'nin e, Dursun Hanım'ın çocukları ile ilgili, kendiyle ilgili kararı, dedelerini, babalarını darp ettiği için haklarında verilen uzaklaştırma kararı on dört Mayıs iki bin on dokuzda olmuş bu olay.
Saçmalıyım ya, hesabını kaybetmiyorum. Benim
Bunu, bu lafınız bana değil, bana değil Türkiye Cumhuriyeti,
Ses kaydı var, ses yanımda. Ne kadar yasal bilmiyorum. Dayımın ses kaydı var,
ses kaydı
bir
ses.
söylersin.
saniye.
Hüseyin'e ne dersen ona
Bu
Ses kaydı var.
bağlı Hüseyin.
Göreceğiz, göreceğiz.
Dursun Hanım'ın sesini azıcık alın da şunu ben tamamlayayım. Biz burada ne yapıyorsak yasalara saygılı yapıyoruz. Ama yayına bağlanan mağdur, yakınları, bize başvuran kim olursa olsun onların da hakaret etmesine de izin veremem görevim çerçevesinde. Bu kararı ben çıkartmadım. Birinci Aile Mahkemesi'nin kararı. Şimdi bize, biz kimseyi de parayla alıp oradan oraya bir yere tutar getirmeyiz. Bizim yaptığımız tek paralı iş şudur. Konuklarımın ihtiyaçları varsa bizim misafirimiz olduğu için ulaşımlarını sağlarız. Bizim misafirimiz olduğu için de o sürede gerekli işte ihtiyaçlarını karşılarız.
Canım biz buraya keyif için gelmişiz.
Tek konu da budur zaten. Bunu da biliniz. Evladı yanan, evladı kayıp, yüreği yanan kimse de zaten bir şey talep etmez. Yüreği yanıyorsa, yüreği yanıyorsa. Şimdi bir görgü tanığı var ama o da e, gördüğünü söylüyor Hüseyin Şahan'ı kaybolduktan bir hafta sonra. Bir izleyelim, bu tanık kimdir, neler anlatmış, konuşalım devamında.
Ekibimiz Hüseyin Şahan'ın şüpheli kaybıyla ilgili gelen tüm ihbarların peşine düşüyor.
Gerçeğin Peşinde ekibi olarak bir ihbara ulaştık. Hüseyin Bey bayramın dördüncü günü yani çarşamba günü kaybolmuştu. Ve sonraki cuma değil bir hafta sonrasında cuma günü ikindi vakti arkadaki bankta oturur vaziyetteydi. Bir görgü tanığımız var. Onunla görüşme yapacağız. Biz bu bilgiyi alır almaz heyecanlandık. Soluğu burada aldık ve burada da araştırmalarımızı sürdüreceğiz.
Kaybolduktan iki gün sonra gördüm.
Bayramdan bir sonraki cumada ikindi vakti işte buradan gelen geçiyordum. Su içmek için durdum buraya. Kendisi de burada oturuyordu zaten onda. Ee, bana hatta geldi sordu. Bana dedi ki iş, iş arıyorum, iş yok mu dedi. Ben dedim yok. Ondan sonra zaten köşeyi döndü gitti.
Sen onu tanıyordun değil mi? Eminiz bundan.
Evet, tanıyorum yani.
Üstü başı oldukça kirliydi.
Üstü başı nasıldı? Saçı, saçı sakalı nasıldı?
Abi kirli sakallıydı.
Hı hı.
Ee, bir tane kazak vardı, rengini tam hatırlamıyorum ama yakalı bir kazağı vardı üzerinde onda.
Hı hı.
Yani kirli paslıydı üstü, üstü başı. Ayakkabı vardı ayağında.
Sen kaybolduğunu ne zaman öğrendin?
Ben bugün öğrendim.
Sonrasında sen burada ne kadar vakit geçirdin?
on beş yirmi dakika falan durdum.
Ayrıca belirtelim. Burası nereye yakın? Bunu söyleyelim sizlere. Filiz Şahan'ın evine ortalama yüz metre bir yakınlıkta. Biz burada çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Hüseyin Şahan yaşıyor mu?
Şimdi görgü tanığının anlattıklarını duydunuz. Kaybolduktan bir hafta sonra böyle orada görmüş, bankta oturuyormuş. Tanıyor musunuz bu kişiyi?
Simayen, yani simayen tanıyorum. Anımsıyorum bile diyebilirim.
Evet.
Yani öyle konuşukluğum yok.
Nereden?
Mahalleden.
Mahalleden.
Muhtemelen mahallede gördüm. Çünkü Yakup'un arkadaşıysa herhalde.
Canım zaten mahal da olsa yani
Sanki de demedi.
Simayen gördüm.
Bir şey diyebilirim. Şimdi
kaybolmaz gelir yani.
Söyle.
Bir şey diyemem.
bu, bu, bu görgü tanığının
Bu çok mantıklı
Evet.
bu görgü tanığının beyanını iki yönlü değerlendirmemiz lazım.
gelmedi bana.
Çünkü bir de kaybolmaz.
Bir, doğru söylüyordur ve ona göre çalışma yapılması gerekir.
Evet.
İki, özellikle yalan söyleyip hedef saptırmaya
Hedef saptırma.
Hocam yalan söylüyorsa nedir ceza?
çalışıyordur. Bakın Yakup'un arkadaşı olduğunu, eğer ki yalan söylediği ikinci ihtimali düşünürsek Hüseyin öldürüldü ama bir hafta sonra bir yerde görüldüğü intiba uyandırılarak başka yerlerde güya yaşıyormuş gibi aranmasını sağlamış.
Bir de Hüseyin Bey çalışamıyordu, iş arıyorum demiş.
Şimdi ben ikinci bak bakın ikinci olasılık sanki ağır gibi.
Böyle bir şey der mi? Çalışamaz o. Demez.
Bakın hocamın dün çok önemli bir şey
Diyemem, demez.
Evet, cinayet.
söyledi. Cinayet masasının devreye girmesi, ilişkiler ağı, telefon trafiği, H T S raporlarıyla baz istasyonları sinyal raporlarının hepsini almış. Şimdi kayıp dosyalarında bunları yapamazsınız. Ama bu bir cinayet dosyası. Ben bugün itibariyle geldiğimiz noktada benim kanaatim, bilemem o görgü tanığının ne olduğunu, e, hedef saptırılmaya çalışılıyor şu an.
Benim dik, dikkat. Evet.